Evet, işten geldik. Karnımız acıktı. Ne yapmamız lazım? Menemen yapacağız. Şimdi pratik bir menemen tarifine başlıyoruz. Menemenin olmazsa olmazı nedir? Domates, biber, soğan ve yumurta. Tabii şimdi pratik olması için yazdan hazırladığımız domates sosuyla hemen menemeni pratik bir şekilde yapacağız. Menemen için önce tavamıza yağı döküyoruz. Ondan sonra doğradığımız soğanları tavaya boşaltıyoruz. Ateşi açıyoruz ve soğanı kavurmaya başlıyoruz. Kuvvetli ateşte soğanları çeviriyoruz. Soğanları güzelce karıştırıp tavada hazır hale getireceğiz. Ve gördüğünüz gibi domatesimizin kapağını açtık. Üzerinden epey bir zaman geçmesine rağmen hiç bozulmamış 10 numara bir domates sosu. Soğanlarımız iyice bayıldılar. Birazdan uykuya dalacaklar. Az sonra. Ve şimdi sosumuzu tavamıza boşaltıyoruz. Sonra karıştırmaya başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an menemenimizin ön hazırlığı tamamlandı. Pişirmeye başladık. 5 dakika yüksek ateşte pişirdikten sonra devam edeceğiz. En son yumurtalarını ekleyip menemeni tamamlayacağız. Domatesler iyice suyunu saldı. Bol biberli, soğanlı, domatesli menemenimiz pişmeye devam ediyor. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur kavgasına yeni bir boyut getirelim. Ben menemeni soğanlı seviyorum. Hatta bol biberli ve domatesli de bol olacak. Çünkü yerken insana lezzeti veren o soğanın kokusu aslında. Biz muhasebeciler beyannameleri bitirdik. Eve yorgun gelince yiyecek en fazla menemen yapacağız. Bugün menemenle karnımızı doyuracağız ama menemen Türk mutfağının önemli bir yemeklerinden bir tanesi.
Evet, menemenimiz ateş üzerinde gördüğünüz gibi pişmeye devam ediyor. Adeta fokurduyor.
Tamam.
Evet, menemenimiz artık yumurta kıvamına geldi. Yumurtayı birazdan kıracağız. Gördüğünüz gibi tam böyle pişme noktasını görüyorsunuz. Domatesler iyice sularını saldı. Zaten domates, biber, soğanın en iyi anlaştığı yemek bence menemen. Evet, sonunda menemenimizi yumurtaları da kırdık. Şimdi yumurtalarla güzelce karıştırdıktan sonra
Biraz
şöyle yumurtaları menemenimize bir dağıtalım. Evet, pişmek üzere menemen. Tuzla karabiberi attık. Birkaç dakikada böyle pişirdikten sonra ateşi söndürüp güzelce yiyeceğiz. İlk deneme için güzel. Hayatımda ilk kez menemen yaptım. Güzel oldu sanki. Evet. Son hali bu. Birazcık daha ateşte tıngırdadıktan sonra artık menemenimiz olmuş olacak. Birkaç dakika daha ateşte tam pişmesini sağlayıp ondan sonra menemenimizi kapatacağız. Evet, menemenimiz oldu. GezginSMM bugün sizlere menemen yaptı. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.